Arkadaşlar yumurtaya böyle ilk önce şöyle baş parmaklarınızı böyle böyle kırmak imkansızmış. İlk de bir deneyeceğim. İkincisinde bir ben bunu kıramaz. Arkadaşlar ben bunu ikincisinde deneyeceğim, tamam mı? İkincisinde kırarsam yemin ederim abone olun. Bakın kırık falan yok arkadaşlar. Her şey dümdüz. Gayet de iyi. Alın bakın. Tozmuş. Bakın. İkincisini kıracağım. Kırdım. Akıyor da. Ha. Dur ben şimdi buraları temizleyeyim. İşte şöyle. Arkadaşlar abone olup like atmazsanız ayıp ediyorsunuz. Bu kadar uğraşıyorum.